Amerika'nın F-22'sinde ve F-35'inde olmayan teknolojiyi Çin J-20'ye entegre etti ve dünyada bir ilke imza attı. Çin dünyanın ilk tandem koltuklu 5,5. Nesil savaş uçağı olan J-20S'i hizmete soktu. Peki çift koltuğun önemi ne? Pilotun arkasındaki koltuk elektronik harp, insansız hava aracı kontrolü ve taktik hava komuta görevleri gibi çoklu rol kabiliyetlerinin yönetilmesi için eklenmiş. Bu şekilde insansız hava araçları düşman hava sahasının daha derinlerine uçabilir. Örneğin hava savunma sistemlerini aşarak veya başka şekilde mürettebatlı hava araçlarını destekleyebilir. Çin bu varyantla uçan komuta merkezi konseptine yaklaşıyor. J-20'nin bu modeliyle birlikte Çin 5. nesil savaş uçaklarını geliştirme ve ölçeklendirme konusunda Amerika dışındaki en ileri ülke konumuna yükseliyor. Bu hamle Asya Pasifik'te Çin'in hava üstünlüğünü pekiştirmeye yönelik açık bir mesaj niteliği taşıyor. İki koltuklu konfigürasyona rağmen gizlilik kabiliyetinden ödün vermeyen J-20S, aktif elektronik taramalı radar, gelişmiş elektrooptik sistemler ve düşük görünürlük özelliklerine sahip. Bu teknoloji Manned Unmanned Teaming, yani insanlı insansız sistemlerin işbirliğine dayalı operasyonların başlangıcında öncü olabilir.